8 Şubat 2025. Ankara'da şu an hava durumu dışarıda 5 derece. Şu an dışarıda arıların arkasında asılı. Çıta çekemeyeceğim ama üstten bir bakın, geçen fondan vermiştim. Birini bitirdiler. İkinci kez verdim. Şu an görünüre göre resmen full salkımdalar. 5 derece zaten hava durumu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 çıtanın arasında salkım var. Bunu kapattık. Bir yandaki bütün kovanların annesi. Onun şu an o da salkımda. Fakat maşallah şu an dolu dolu. Fondan herhalde bitmiştir. Aynen. Arılar genelde yarı salkım modda. Hayt dur. Eldiven var ama maske yok. Genelde durumlar iyi. Şunlar boşalmış ama yapacak bir şeyim yok. Şu an 5 derece. Kutulara bakalım. Kutularda uçuş var. İnşallah gösterebiliriz. Çünkü arkadaş biraz agresif. Kutular genelde bu şekil. Bir yandaki kutu çok kurcalamak istemiyorum ama sadece maşallah maşallah kutular dolu dolu. Neyse, diğerlerini kurcalamayayım, dışarı çok soğuk. Ben de üşüdüm.